Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı yedi ve yedinin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle çıkardığım ilmekleri bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dört, şöyle beş, altı ve yedi. Dediğim gibi yedi ve yedinin katlarından oluşuyor modelimiz. Evet, şöyle devam ediyorum. Başlamadan şöyle buradaki fazlalık ipimi alıyorum. Ben şimdi modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra ters örgü örüp arka, e, ön yüzden modelimi kuracağım. Siz alt kısmına dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Evet, kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Şimdi modelin ön yüzündeyiz. Modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Sıradaki iki ilmeği ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. İki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. İki tane düz ilmek örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine iki tane ters ilmek ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar iki tane ters ördüm ve iki ilmek düz örüyorum. Yine iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi düz örüyorum. Modelimizi ön yüzden kurduk. Nasıl başladıysak o şekilde bitirdik. Modeli kuracağımız e, ilmekler şu iki düz ilmek arkadaşlar. Buralarda, bu kısımlarda ara modellerimiz. Devam ediyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. İki tane düz ilmek görünüyor. İkisini düz ördüm. İpi benden yana aldım. Burada bir tane düz ilmek örmüştük. Şöyle göstereyim size. Bunu örmeden şişimi alıyorum. İpi arkaya aldım. İki ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. İki ilmek ters, iki ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bakın yine o tek e, düz ilmekteyim. Yani ön yüzde düz olan ilmeği arka yüzde örmüyorum yine. Bakın örmeden aldım. iki düz, iki ters. Yani arka yüzde ne görüyorsak onu örüyoruz. Sadece o tekli olan düz ilmekleri örmüyoruz arka yüzde. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, modelin ön yüzündeyiz. Bakın şöyle bir görüntümüz oluyor. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bu ilmeğimizi örmemiştik. Şimdi ön yüzde düz örüyoruz. iki ters, iki düz, iki ters, bir düz, iki ters, iki düz.
iki ters, bir düz, iki ters ve kenar ilmeğini düz ördüm. Bakın şuraya kurulacak modelimiz. Devam ediyorum. Arka yüzde kenar ilmeğini aldım. Yine ilmekleri görüldüğü gibi örüyorum. iki düz. İpi benden yana alıyorum. Bu ilmeği her zaman aynı olacak. Önden örülecek, arkadan örülmeyecek. Dediğim gibi ne görüyorsak onu örüyoruz şu anda. Arka yüzde. Örmeden aldım yine. iki ilmek düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz. Yine bu ilmeğimi örmeden aldım. İpim benden yanayken tabii ki. iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Şimdi modeli şekillendireceğiz artık. Zemini oluşturduk. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bakın bir, iki, şu üçüncü ilmeğimin arasından şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu iki ilmeği düz örüyorum. Şimdi aynı işlemi buradan da yapıyoruz. bir, iki, üçüncünün arasından şöyle bir ilmek çıkardım. iki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine modelin olduğu yerdeyim. Birinci değil, ikinci değil. Şöyle üçüncünün altından şişimi geçirdim. Bir ilmek çıkardım. İki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar aynı işlem bir, iki, üçüncü. iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmeğim ters, kenar ilmeğini de düz örüyorum.
Devam ediyoruz. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz. Bu ilmeği her zaman örmeden alıyoruz. iki ilmek yine düz. İpi benden yana aldım. Bu aradan çıkardığım ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Aradaki iki ilmeği ters örüyorum. Tekrar diğer tarafından da çıkardığım ilmeği örmeden şişimi aldım. iki tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Tek olan düz ilmeği yine örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. iki tane düz ilmek örüyorum. İpi benden yana aldım. Bu ilmeği örmeden yine sağ şişimi aldım. iki tane ters ilmek ördüm. Diğer ilmeğimi de örmeden sağ şişimi aldım. iki tane düz ördüm. Bu ilmeği örmeden aldım yine. iki ilmek düz. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. iki tane ters ilmek ördüm. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. iki tane ters. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu dörtlü ilmeği ikiye düşüreceğiz. Nasıl yapacağız? Önce ikisini birlikte düz örüyorum. Bir kez de soldan girerek düz örüyorum. Ve iki ilmeği, pardon dört ilmeği iki ilmeğe düşürdüm. Modeli de şekillendirdim. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. iki tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu dört ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Şöyle sağdan girerek. Bir de soldan girerek düz olarak örüyorum ilmeğimi. İlmek sayımızı eski haline getirdik. Hem de modeli şekillendirdik. iki ters, bir düz, iki ters, kenar ilmeğim düz. Evet, bakın model şöyle anlaşılmaya başladı artık. Devam ediyorum. Arka yüzdeyim ve son sıradayım. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine ne görüyorsam onu örüyorum. Bu ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. iki ilmek düz, iki ilmek ters.
Örmeden aldım. iki ilmek düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğini de ters ördüm. Modeli bir kez kurmuş olduk. Şimdi bir kez daha kuralım modelimizi ki e, bundan sonra ne yapacağınızı şaşırmayın. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. İki tane ters örüyorum. Tekrar model kuruyoruz. Bir düz, iki ters, iki düz, iki ters. Evet, sıramı geçtim. Şimdi arka yüzde de yine ne görüyorsam onu örüyorum. Bu ilmeği her zaman örmeden alıyoruz. iki ilmek düz, iki ilmek ters olarak devam ediyorum. Sıramı geçip geliyorum. Arka yüzden ilmekleri görüldüğü gibi ördüm. Şimdi tekrar modeli şekillendireceğiz. E, hemen şunu belirtmek istiyorum. E, bu modeli bitirdikten sonra bir sıra düz ördüm. Arkadan da bir sıra ters ördüm. Şimdi yine şu işlemi yapacağız. Şu ip germe işlemini. Kafanız karışmasın. Modeli kurduğumuzda bu işlemi dört sıra yapmıştık. Çünkü modeli yeni kuruyorduk diye. Şimdi dediğim gibi bir sıra önden, bir sıra da arkadan ördüm. Şöyle bir ara oldu yine ve modelimizi tekrar şekillendireceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki ters, bir düz, iki ters. Evet, şimdi modeli şekillendiriyoruz yine iki ilmekteyim, iki düz ilmekte. Bakın bir, iki, üçüncünün şöyle altından ilmeğimi çıkardım. iki ilmek düz ördüm. Tekrar bir, iki, üçüncü ipin altından ilmek çıkardım. iki ters, bir düz, iki ters, Yine modelin olduğu yerdeyim. Şöyle bir, iki, üçüncünün altından ilmek çıkardım. iki düz ördüm. Tekrar bir, iki, üçüncü ilmeğimi çıkardım. iki ters, bir düz, iki ters, kenar ilmeğim düz. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki tane düz ilmek örüyorum. Bu ilmeği her zaman örmeden alıyoruz arka yüzde. iki ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Modelin olduğu yerdeyim. Aradan çıkardığım ilmeği örmeden aldım. iki tane ters ördüm. Tekrar diğer aradan çıkardığım düz ilmeği örmeden, pardon, diğer aradan çıkardığım ilmeği örmeden yine şişime aldım. iki düz. Bu ilmeği örmeden alıyorum. Yine iki düz. Devam ediyor bu şekilde. Evet, modeli şekillendireceğiz. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmek örüyorum. İpi arkaya aldım. Bir düz. İpi benden yana aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bu dörtlü ilmeklerdeyim. Önce sağdan girerek şöyle hepsini birlikte düz ördüm. Sonra soldan girerek hepsini birlikte düz örüyorum. İpi benden yana aldım. iki ters. İpi arkaya aldım. Bir düz. iki ters. Yine modelin olduğu yerdeyim. Bu dört ilmeği birlikte düz ördüm. Sağdan girerek bir de soldan girerek düz ördüm. İlmek sayım eski haline dönmüş oldu. Evet, modeli birlikte iki kez denedik. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Bundan sonrası artık tekrara girecek. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir model. Ben şimdi kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelin daha büyük hali bu şekilde. Ben burada da alt kısmına lastik geçmedim. Herhangi bir toparlanma yapmadı. Yani şöyle lastiksiz de kullanılabilir bence. Arka yüzü bu şekilde.
Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği yapabilirsiniz. Yine e, etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süveterlerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz gayet güzel bir model oldu. Bence bu renge de yakıştı. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.